Yes, it's a cat. Do you see the cat? Huh? Yes, it's a cat. Please repeat after me. Yes, it's a cat. Oh, it says no. Wonderful. Please repeat after me. It says oh, very good. Great job. Wonderful.
Kapat çizgi filmi. Dersine çalış. Hemen.
Teşekkürler, sağ ol. Göremiyorum ama hani çok verimli bir ders oldu gerçekten. Sağ ol.
Yarasın kuzuma. Dur portakal sıkıp getiriyorum, bekle.
Bilim sadece deneye.
Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Ders mi çalışıyorsun inek? Ay saçmalık. Saçmalık. Yanında bilgisayar var ve ders mi çalışıyor? Abiler Poçinki'ye nereden gidiliyor acaba? Bilen var mı? Kusura bakmayın daha drop yapamadım, üstüm yok da. Gel otur gel, biz de oraya gideceğiz. Sen de bıraksan mı artık şu dersi ya? Ha? Sana bir tık uzaklıktayız. Yeter! Gidin başımdan. Yeter!
Ne oluyor oğlum? Niye bağırıyorsun?
Gitmiyorlar ya.
Kim gitmiyor ya?
Ben çok ders çalıştım galiba. Biraz dinleneyim. Bir şey yok tamam. Abi alan daralıyor da biraz hızlı olsak.